Saçlarından, gözlerinden,
Ben duran sözlerinden. Sen
Inch hair, yours came in a pack.
Oh, shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch.
Tom ve Jerry gibiyiz. Ama seni seviyorum bebeğim. Keşke beraber süt içsek. Parkta salıncaklara binsek. Çok güzel olurdu.
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar jandarma jandarma ne jandarma jandarma yarim ufak sen askere.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about?
Inch hair, yours came in a pack.
Oh, shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch.
Mundem, nuk po mundem me nejt.
Inch hair, yours came in a pack.
Oh, shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch.
Mundem, nuk po mundem me nejt.
Shawty bana baksan, ben de yazsam sana bir lafsan. Yeah. Gel omuzuma yaslan. Shawty benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya aya aya
Aya benzer yüreğim, doğal olarak da gitti. Ah şu kaderi çözer.
Inch hair, yours came in a pack.
Oh, shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch.
Önünde olur. İstersen daha yakın durabilirim. Yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim.
Yaralarımı sar, ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim bir gün.
Woman's world, so to speak. Pussy, you sour. Never giving credit where it's due, 'cause you don't like pussy in power. Venom.
Tell me I'm a god, I'm lost in the
Give me all your numbers so I can phone you. See my hips.
Ama pişman değilim sevdiğim için. Bir şeyler hissetmek bayağı iyiydi. Eskisi kadar da kafam iyi değil. Gözlerinin hala fanatiyim.
Durduramıyorum. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Kafamda 500 milim depresanla, ciğerlerim katran hala. Her aşkı nefes sanma, incitildim.
Ben aşkı uzaklarda, yükseklerde, hep başka yerde aradım. Oysa yanı başımda 15 yaşında yakın arkadaşımdaymış. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni.
Inch hair, yours came in a pack.
Oh shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go babies, go babies, go babies, go babies.
Tell me, why am I emotional when I knew it from the start?
الأيام دي ربنا يقبل دعايا، عايشة حالة حب معاك وأكتر صعب النبي.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.
Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie! Bestie! Bestie!
Give
I don't give a
Vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor arabamızda. Bu ışık hepimize fazla. Geceyi bölen
Mundem, nuk po mundem me nejt. Mundem, nuk po mundem me nejt.